Buradan açıkça ilan ediyoruz. Önümüzdeki seçimlerde Türkiye'nin bir kabile devleti olmadığını, Türklerin istibdada asla boyun eğmeyeceğini ve Türkiye'nin dünyadaki haklı yerini yeniden aldığını tüm dünyaya ilan edeceğiz. Değerli dava arkadaşlarım, şunu hiçbir zaman unutmayın ki İYİ Parti'yi milletimiz kurdu. Biz sadece tabelaları astık. Bu yüzden bize uzanan kollar, bize bağlanan umutlar ve bizim için edilen dualar karşısında vakit kaybetmeye hakkımız yok. Başkaları kum havuzlarında oyalana dursun, bizim küçük hesaplarla oyalanma lüksümüz yok. Önümüze kimler dikilirse dikilsin, başarmaktan başka seçeneğimiz yok. Hürriyete, adalete ve fazilete aşık vatan evlatlarıyla en ücra köyden en büyük şehirlere kadar ülkemizin dört bir yanında gözümüzü kırpmadan çalışacağız. Dönüşü olmayan bir medeniyet yolunda durmayacağız, yılmayacağız, yorulmayacağız. Hakkın da, sözün de, devletin de sahibi yeniden milletimiz olana kadar vazgeçmeyeceğiz. Vatanımıza duyduğumuz sonsuz aşkla, atamızın büyük vizyonuyla, milletimizden emanet aldığımız kutlu iradeyle Cumhuriyetimizin yeni asrında tarih yazacağız. Hiç merak etmeyin. O sandık geldiğinde İYİ Parti vatanımızın üzerinde bir umut güneşi gibi tüm ihtişamıyla doğacak. Çünkü o sene bu sene. Parolamız vatan, işareti namus, pusulamız devlet, iğnesi millet. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet.